Arkadaşlar beş dakikadır şunun netlenmesi için uğraşıyorum. Neyse, lafı uzatmayacağım. Bugün bir düğüne gidiyoruz. Ee, çok eski bir arkadaşımızın düğünü, Fatih'le ortak bir arkadaşımızın. O yüzden bir benimle hazırlanın videosu. O yüzden bir benimle hazırlanın videosu çekeceğiz. Ee, o yüzden sizi şimdi buraya koyacağım ve makyajımı yapmaya başlayacağım çünkü çok çok geç kaldık. Klişe bir laftır genelde herkes söyler, evet, ama geç kaldık. Yani saat şu an on sekiz sıfır sıfırda geçmiş durumda, altıyı geçti. Ee, bir de trafik falan, hemen hazırlanmam lazım. Buraya koyacağım. Buraya koyup ilk kez video çekiyorum. Dün Kiko'dan bir şeyler almıştım. Hem size onları göstereyim hem de hazırlanmaya başlarım diye düşünüp bunları buraya getirdim. Ee, onları da şuraya koyacağım. Birlikte açıp hazırlanacağız. Şöyle bir tarağım var ama saçımı tabii ki de toplamayacağım. Açık fön çektirdim. Hazırlanmaya başlayalım. İlk önce suratıma bir primer süreceğim. Primer olarak e, Estee Lauder'ın e, önce bir şu bunları da size göstermek istedim ne zamandır. Hazır bu şeyle göstermiş olayım. Estee Lauder'ın bugün göz kremini kullanıyorum çok uzun bir zamandır. Çok hoşuma gidiyor. Ee, hiç kutusunu bile <laughs> açıp yere yerleştirmemişim. Direkt buradan alıp kullanıyorum. Ee, bu benim ikinci kullandığım şişe olabilir, evet sanırım. Gayet hoşuma gidiyor bu ürün. Çünkü şöyle bir başlığı var ve gözünüze böyle masaj yaparak uyguluyorsunuz. Normalde gece kullanıyorum ben bunu. Yorgunluk ve çizgiler için bir botoks etkisi yaratıyor. Ama bu, şu an kullanacağım ki o gündüz yorgunluğumu atmak için. Şöyle masaj yapa yapa uyguluyoruz bunu. Şu an öyle bir vaktim yok. O yüzden hemen böyle küçük, çok minik sürüyorum. Şöyle sürdüm. Bunu göz bazı olarak kullanacağım şimdi. Estee Lauder'ın normal bildiğimiz e, serum kremini de makyaj bazı olarak kullanacağım. Çok seviyorum onu da gece kullanmayı. Zaten gece bakım için o. Onu da makyaj bazı olarak kullanacağım. Ondan da çok memnunum açıkçası. Şu e, Advanced Night Repair olan yani kremi yani. Şöyle biraz da anlatacağım pıt pıt. Bunu da çok işe yaradı bende arkadaşlar. Zaten çok herkes me-, yani çoğu kişiden memnun kalıyor ama ben ayrıca bende çok hoş sivilce falan hiçbir şey yapmıyor ve yaşlanma karşıtı olması da çok güzel. Bunu şimdi böyle yedirdim. Çok da sürmüyorum ki gece kusmasın işte. Saçımı da fön, düz fön çektirdim. Bunu kullandım. Şimdi Hot Mama allığımız var. Onlar en son iş bu arada. <laughs> Onları buraya böyle bir istifleyeceğim şimdi.
Hmm, makyaj fırçamız. Evet. Ee, Kiko'dan şöyle bir e, şey aldım. Bunu buraya koyalım. Ee, size aynanın içine koyduğum için orada hiç yer yok. Ee, bir Prime Fix aldım. Onu da buraya koyalım şimdilik. Dün aldım bunları. O yüzden Stick Contour aldım. Herkesin tavsiye ettiği bu stick contourlardan. Bir numara fondötenim bu. Ee, bir tane videosu çekeceğim. Orada bunun bir başka fondöteni kullanmıştım. Hiç memnun kalmadım ondan. S P F yirmi beş içeriyordu. Hiç hiç memnun kalmadım. Hiç kapatıcılığı yoktu. Bu hem kapatıcı hem fondöten. Ee, bunu kullanacağım. Neden kapatıcı sürmüyorsanız derseniz o yüzden söyleyeyim dedim. Ee, hemen şimdi bunu sürüyorum. Ki N yirmi beş olanı. Ee, kesinlikle çok çok güzel. Geçen sene bunu kullandım. Bir sene boyunca kullanmıştım ve ben fondötensiz dışarı çıkmayan bir insanım normalde. O yüzden tekrar buna geri dönmek istedim. Ee, hem işte full coverage iki N bir diyor. Normalde ikisi bir arada ürünleri kullanmayı sevmem ama işte concealer da içerdiği için, yani kapatıcılık içerdiği için, e, çok güzel işe yarıyor yani. Tam yani fiyat performans yani. O yüzden ben de tam kapatıcı fondötenleri sevdiğim için, e, bunu tercih ettim yine. E, bence Kiko'nun en güzel fondöteni. Hemen bir sürüyoruz. Hem de şu aplikatörlü fondötenleri almak daha mantıklı bence alırken. Çünkü, e, dibine kadar kullanabiliyorsunuz. Bunları diğer türlü pompalı olanlarda ya o pompası bozuluyor ya da işte kullanamıyorsunuz bir şeyler bir şeyler ya da çok geliyor falan filan. Bunu da direkt alıp böyle köküne kadar kullanıyorsunuz. Benim o hoşuma gidiyor. Ben elimle süreceğim bugün arkadaşlar. Şimdi gidip şey alamayacağım oradan. Fırçayı geç kaldığım için. Şey diyeceksiniz, neden <laughs> videolara ya da bir yere geç kalıyorsun? Biz biraz böyle uyuşuk insanlarız, neden bilmiyorum. Gerçekten. Hemen sürüyorum. O şuralarıma birazdan yine bir geçeceğim. Saçımı toplamadan makyaj yapmam. Allah'tan saçımı yaptım yani, bir de o olsaydı rezalet. Size bakarak yapıyorum ya, aynı şey, e, kameraya bakarak yaptığım için şu an beyaz mı geldi bilmiyorum, ilk defa deniyorum çünkü. Bakın şimdi bir saniye şu aynaya bakıp size geri döneyim. İyi oldu, daha fazla sürersem kusacağım. O yüzden şu an iyiyiz bence. Ee, şimdi hemen şeyi süreceğim. Pudrayla baking yapacağım. Suratım şu an çok bembeyaz.
Ee, pudrada bunu aldım. H D pudrasını almıştım. Onun kullanımını sevmedim açıkçası Kiko'nun. Normalde ikisinin H D'sini kullanıyorum ben. Ama işte girmişken Kiko'dan alayım dedim. Ee, Kiko'nun H D'sini sevmedim. Nereden döküleceğini bulamadım bir türlü. Ya çok döküyordum ya hep açıyordum. Hiç kullanışlı değildi bence. Şöyle bir fırçası var bunun da. Invi-, Invisible Tamam. Invisible Touch diyor. Powder, işte transparan fondöteni. Ee, şimdi bunu buradan açıyoruz herhalde. Evet. Son dakikaya bırakınca böyle oluyor. Geliyorum. Bakın. Hah, şunu şuradan açıyoruz ve buradan baking yapıyoruz sanırım. Evet, geldi. Şuralarıma bir tık daha çok sürüp bekleteceğim arkadaşlar. Böyle unla bulanmış gibi yaptık kendimizi ve bekleteceğiz. Yani bu kadar okey benim için şu an. Çünkü çok fazla toz ürün sürmek istemiyorum ki ıslak gözüksün. Fırça var. Bununla şimdi geçiş yapacağım. Bir iki saniye bekletip. E, oradan kendime bakıyorum sürekli bir de. Bu <laughs> ojelerin arasında. Ben süpürüyorum yani şöyle ve şöyle süpürüyorum. Fondöten sürdük, pudra sürdük, sıra kontür ve allığa geldi diye düşünüyorum. Ben rimeli en son sürüyorum çünkü. Evet. Şimdi kontür ve allık yapacağız. Ee, önce kontür yapayım. Kontürü de göstereyim. Kiko'dan yine bunu aldım. Nerede o? Ee, evet, bu. Şu çok övüyorlar bunu. Bunu aldım. Evet, şöyle bir şey bu. Kiko'nun şeyi. Kontür stick'i benimki iki yüz numarası. E, çünkü diğeri çamur gibi olurmuş. Daha soğuk rengini istiyordum fakat bu daha iyi olurmuş. Bunu böyle uygulayacağım. Böyle. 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 Burnumu çok inceltmeye ihtiyacım yok ama olsun. Bir de şuraya. Bir de şuraya. Daha dudaklar kalın gözüksün diye. Evet. Yes. Yes. Yes'tir. Evet. Bu fırçayla uyguluyorum.
Elinizle de uygulayabilirsiniz. Ben fırçayla uyguluyorum daha doğal dursun diye. Tek fırça challenge gibi oldu. Kiko'nun çok güzel bir makyaj fırçası seti var. Ama şu an içeride bıraktım ve gitmek istemiyorum şu an. Tam makyaj yapmaya başlamışken. Elimizle de yapabiliriz. Eskiden böyle oluyormuş. Fakat ele çok yediği için diğer türlü daha kullanışlı oluyor, avantajlı oluyor. Evet. Okey. Kontür de okey. Çok böyle elmacık kemiği görüntüsü sevmiyorum zaten. Ee, şimdi bu da Hot Mama'nın bir senedir yaklaşık kullandığım ürünü. Çok bereketli süreceğim bakın. Allık. Çok severim Hot Mama. Hot Mama. Hot Mama diyorum. Hot Mama. Potansiyel Hot Mama adayı olarak bunu sürüyorum. Bayağı sürdüm böyle. Ben seviyorum böyle kızarmış pembiş görüntüyü. Bunu da böyle sürdükten sonra alnına neden kontür sürmedin derseniz sevmiyorum alnıma kontür sürmeyi arkadaşlar. Şimdi rimelimizi hemen sürelim. Rimelden önce çok azıcık eyeliner mı sürsem diye düşündüm. Hmm, şöyle bir The Balm'ın eyeliner'ı var. Onu biraz elime yedirip ben şey yapacağım. Diplere. Ya da şöyle yapalım. Bakın yine oraya gitmek zorunda kalacağım. Şimdi şöyle geldim. Ee, sürmeyeceğim. Şöyle bir şey yapacağım. He? Giy ufaktan geldim. Gün kalıcı olsun diye şu an e, bu kontürü şurama uygulayacağım. İlk defa uygulayacağım. O yüzden aynaya bakmam lazım. Hı. Ee, şöyle şuralara uyguladım. Bunları böyle içe doğru dağıtacağım. Ve dışa, içe ve dışa doğru böyle dağıtacağım. Bakın burada da var. Bunları da dağıtacağım. Sonra bunu fondötenle çerçeveleyeceğim birazdan. Yani oralarda kalmayacak arkadaşlar. Çok güzel bir renk var. Zaten bu renge yakın bir Kiko far sürecektim. Çok turuncu geldi o gözüme. Bunu süreyim dedim. Şöyle çok hafif işte gözlerimi belli edecek derecede sürdüm. Ben böyle smoke eye falan makyaj yapınca çok kötü. Gözlerim küçük, çok küçük zaten. Daha iyice küçülüyor. O yüzden yapmak istemiyorum. Bu Kiko'nun beyaz şeyinden kullanacaktım. Onu da kullanmıyorum. Şu an vazgeçtim o işlemden de. Onun yerine fondötenle şöyle pıt geçeceğim. Şöyle pıt.
Amaç e, no makeup makeup gibi yapmak. Yani şu an pek bir şey kullanmıyorum. Şuraya da biraz. Pek bir makyaj kullanmayacağım gözümde. Çünkü rimel, rimele abanacağım birazcık. Ee, daha çok seviyorum öyle. Kirpiklerimi kıvırmıştım. Hemen şimdi bir Kiko'nun yine, Kiko sponsorluğunda falan değil. Ee, seviyorum markayı. Kiko'nun şeyini kullanacağım. Ee, evde kendim boyadım saçlarımı. Bayağı iyi oldu bence ama kaşlarımı açarken bir tık turuncu oldu bu sefer. Aslında işime de geliyor çünkü kaş e, şey işe yarıyor yani rimeli. Ee, burada zaten. Bir dakika, bir saniye. Seninkini mi çıkarmışım? Seninkini mi çıkarmışım? Tamam, ben alırım.
Alma.
Ben alırım, video çekiyorum. Evet, sürdüm bu kaş şeylerini, kaş rimelini de. Oradan bak, benim benim bütün motivem şu an şey oldu ya. Sinirleniyorum işte. Kaş şeyimizi sürdük. Ah, buraya bulaştırdım. Bu çocuk böyle, bu çocuk böyle. Son dakikaya kadar oturur, şimdi bana bir şeyler sorar. Ee, şeyimizi de sürdük. Hmm, rimelimizi sürüp kaşlarımı taradım. Şimdi yapacağımız adım ee, yapacağımız adım rimel sürmek. Rimeli abartacağız. Ruj ve şey süreceğim. Aydınlatıcılı Kiko'dan bir Prime Fix aldım. Onu süreceğim. Çok güzel ıslak bitişli. Bunu aynaya bakarak sürmem gerek. Şöyle sürdüm. Hmm. Evet. Rimelimizi de sürdük. Şimdiki sıra rujumuz. Ama ruju elbise giyindikten sonra süreyim. Allah, işte benim bu göz kapağım düşük olduğu için her yere bulaştı şu an. O yüzden hemen Prime Fix'i süreceğim. Fix'i sürüyorum. Refreshing Mist diyor. Şöyle içinde bir şeyler var. Mutlaka çalkalayın dedi almadan önce. <laughs> İçine karışsın diye şöyle pıs pıs pıs. <gasps> Yine refleksle gözümü kapatacağım. Şey makyaj olarak.
Niye aldın tırnak kıyafetini giymiyorsun?
Makyaj olarak hazırım. Şimdi giyeceğim hemen. Bir oje süreceğim çıkmadan, o da yolda kurur. Allah'ım inanmıyorum, rezaletiz ya. Olur ama ben böyle yaptım. Gayet doğal bir pembe ruj süreceğim ve e, Elbisemi giyeyim şimdi. Bu ışıkta da göstereyim elbisemi giyeyim şimdi size. Şöyle. Tam bir düğün ışığı. Böyle duruyor işte. Apliğin altında gösterdim. Evet. Bakayım sana. Oo. Onu içine koy. Erkeklerin hazırlanması ne kadar kolay. Ya bunun saçı var, var bu kızın. Saçı çünkü uzatıyor ve Allahsız bir saç oldu. Neyse ben üstümü giyeyim.
Burada.
Bu mu benim?
Hı.
Niye benimkini öyle attın oraya?
Çıkardım, koydum.
Ağzına tüküreyim senin.
Ben box'ımı da alayım.
<gasps> Peki benim şeyim, ellerim pislik. Baksın nerede senin? Gel saçını yapalım.
Burada. Gerçekten geç kaldık ha.
Ne yapayım? Aşkım yedi buçukta gibi başlar. Anladın mı? Yedi buçukta gidip ilk oturan sen olmazsın.
Tamam da canım benim uzak ki yolumuz bir tane.
Olsun. Kaçarız aşağıdan. Allah kahretsin. Aşkım bunun şeyi nerede? Poşeti, Zara poşeti. Bok. Süper oldum. Ben çok çirkin oldum.
Nerede?
Makyajım güzel oldu mu? Aa! Ben ne çıkarmışım buraya? Bu bunun içindeydi. Ben seninkini çıkarmışım. Sen benimkini. Bu nasıl bir romantik bir elbise. <gasps> Burası fondöten mi ettim Allah. Şöyle bir elbise arkadaşlar. Kodu da işte kodu. Elbisenin kodu burada, bakmak isterseniz böyle bir blazer elbise. İki tane bir şey aramaktansa böyle almak çok çok mantıklı. Hemen bunu giyip giyiyor geliyorum. Evet böyle giydim. Ama şu an çok geç kaldığımız için hemen çıkmam lazım. Yani şu, şu, şu oje bile sürmedim daha. Şu ruju sürdüm. Şimdi hemen bir oje sürüp çıkıyorum. Olduk olduk ben. Gel bakayım. Şimdi evliyiz. Yakışmamız önemli. Oldu bence.
Not ol.
Kendimi güncelleyeyim. Hadi gidelim. Sen de benim için.
Anahtarımı aldım.
Tamam ya. Tamamım diyeceğim. Tamamım dedim arabaya. Ben kullanabilirim istersen bunu.
Hı, oldu.
Hadi gidelim. Biz yakışıyoruz ya kocam ile.
Hı hı.
Sen kayma burada.
Evin anahtarını da almışım şuraya. Kol çarp. Çıkıyor.
Çık.
Kemerini tak. Düşmesin oradan.
Bakalım düşecek mi onu test ediyorum.
Aşağıda yapıyor.
Hmm. Rio.
Çekeyim. Kameraman oldum anında. Video video. Hemen diyorlar.
Şeyde saçım bozulmadan geldim. Ya tipim bozulmadan geldim. Nasıl oldu bu anlamıyorum. Hı? Bu nasıl bir popo? Ha? Evimiz güzel evimiz.
Finish.
Çok güzel.